Ne arkadaşlar?
Evet, herkese merhaba. Biz bugün Emirhan'la ne yapacağız? Hayvan yapbozumuzu yapacağız beraber. Tamam mı? Şimdi önce bunları böyle boşaltalım. Tek tek yerlerine yerleştireceğiz.
Ondan sonra Leopold da birazdan kükreyecek.
Evet, hadi bakalım. Şimdi bunlar çiftlik hayvanlarıymış Emirhan. Çiftlikte yaşıyorlar.
Kaz.
Evet, hepsi çiftlikte yaşıyormuş. Hepsinin yerlerini bulup yerleştirelim bakalım, hadi. Bu hangi hayvan?
Kaz.
Evet. Peki o hangi hayvan?
Ördek.
Ördek. Elindeki ne?
Koyun.
Koyun nasıl ses çıkartıyor biliyor musun?
Hı hı.
Nasıl? <laughs> Evet. O ne elindeki?
Horoz.
Horoz nasıl ses çıkartır peki? Evet. Hadi onu da yerine koy. Hadi seç birini bakalım. O ne peki?
Tavuk.
Tavuk nasıl ses çıkartır?
Gıdık.
Evet. <laughs> Peki o ne?
İnek.
İnek ne yapar? Evet. Elindeki
Keçi.
keçinin sesini biliyor musun?
Me.
Evet. Koyun ve keçi aynı seste değil mi?
Evet. Keçi.
O ne peki?
At.
Evet. At nasıl yapıyor biliyor musun? <laughs> Atlar da kişnerler.
<laughs>
Evet. Şimdi sıradaki hayvan yapbozumuza geçelim. Sırada vahşi hayvanlarımız var. Yani hepsi biraz korkunç hayvanlar. Şimdi onları tek tek bulalım.
Aynı hangisi konu? Bu konguç değil. Kanguru.
Kangurunun yeri nerede?
Yukarıda.
Kanguru yavrusunu nerede taşıyor biliyor musun sen?
Cebinde.
Evet. Sıradaki hayvan hangisi?
Timsah.
Timsahlar biraz korkunç değil mi?
Evet.
Kocaman dişleri olur.
Hı hı, ama onlar kızgın ama bu neden kızgın değil? Ağzı yukarıda. Bence gülüyor. Ayı.
Ayılar nerede yaşar peki?
Mağarada.
Evet.
Aynı buradaki mağaralar gibi. Orada yaşıyorlar.
Evet.
Aynı değil mi?
En çok ne yemeyi severler?
Bal.
Evet. Sıradaki hayvan hangisi peki?
Aslan.
Aslan nasıl ses çıkartır?
Wow! Şimdi gergedanı.
Evet.
Fil.
Evet, aynısı değil mi? Bak.
Üstüne koyacağız o zaman. Değil mi?
Tamam. Burada dursun o zaman. Filler suyu nasıl içiyorlardı?
Hortumuyla.
Sıradaki hayvanımız ne?
Kaplan.
Evet, kaplanın sesi peki.
Wow!
Evet. Evet, aynı hayvanımız varmış. Peki son kalan hayvan ne?
Maymun.
Maymunun sesini yapabilir misin?
Ay, yapabiliyorum.
Ah!
<laughs> Şimdi vahşi hayvanlarımız da bitti. Sırada bakalım hangi yapbozumuz var. Şimdi deniz hayvanlarımız varmış.
Anne bak bu yüzüyor. Bunu yakalamayalım.
Hepsi yüzer değil mi? Deniz hayvanları hepsi denizde olur.
Ama hayır yüzmez.
O da yüzer.
Yüzemez ki anne, yüzemez.
Yüzer. Onlar da suda yaşar, denizde yaşarlar.
Anne tamam da bu nasıl yüzecek?
İşte böyle böyle kıvrıla kıvrıla yüzüyorlar.
Dur, dur anne, dur, dur, dur. Bir dur, bir dur. Öbür yıldız deniz yıldızı vardı ya, onu da getireyim.
Yok, şimdi biz yapbozumuzu yapalım. O çünkü buraya sığmaz. Çok büyük o.
Yok, üstüne koyacak.
Yok, onu koyarsak hepsi kapanır. Hadi bakalım, bu neydi?
Deniz yıldızı.
Tamam. Şimdi sıradaki hayvanı bul.
Köpek balığı.
Yerini bul bakalım. Neredeymiş köpek balığı? Kocaman dişleri var değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> O ne?
Balina.
Buradan ne çıkıyor balinanın?
Su.
O ne peki?
Yunus balığı.
Yunuslar çok sevimli olur değil mi Emirhan?
Hı hı. Anne ama bu kızgın bakıyor.
Evet, köpek balıkları biraz tehlikeli.
Evet.
Şimdi sıradaki yengeç de kıskaçlarıyla ısırabilir, değil mi?
Yengeç de tehlikeli. Evet, bu da tehlikeli.
Bunlar kıskaçları insanları böyle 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 ısırabilirler.
<laughs> Acıdı.
<laughs>
Anne ama bunlar kıskaçları.
Ha, evet doğru, ben yanlış söyledim. <laughs> Bunlar ayakları mı?
Bunlar da yürüyor. Evet, bunlar ayakları, bunlar kıskaçları.
Evet. Evet, sen bildin.
Bunlar tehlikeli ama.
Evet, ısırabilir.
Biraz yani ısınabilir.
O ne peki?
Deniz anı.
Neyi?
Deniz anı.
Deniz anası.
Evet, deniz anası.
Evet, elindeki ne?
Kaplumbağa elindeki.
Ne kaplumbağası?
Deniz kaplumbağası.
Evet, su kaplumbağası. Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Bakalım nasılmış. Buldum.
Şimdi hadi bunlara geçelim.
<laughs>
Bu hayvanlara.
Tamam. Yapbozlarımız bitti. Sırada Emirhan'ın oyuncak hayvanları var. Bakalım tek tek isimlerini sayabilecek mi Emirhan? Sen bunların ne olduklarını biliyor musun?
Dinozor, panda, aslan, leopar, fil, ayı.
Ben sana bir soru soracağım. Beni dinle, tamam mı? Kutup ayıları yazın mı uyur, kışın mı?
Kış.
Peki filler başlarını suya sokup mu su içer, hortumla mı su içer?
Hortum.
Hortumla ne yapıyor? Suyu dolduruyor, sonra ağzının içine koyuyor, değil mi? Evet.
Benim parmağımın tadı güzel.
<laughs> Peki leoparlar et mi yer, ot mu yer?
Ot değil.
Leoparlar sence ne yer? Etçil midir, otçul mudur?
Etçi.
Evet, et yemeyi çok severler, değil mi?
Bunun etine falan bayılır bu.
<laughs> Bütün etleri yemeyi çok sever bu hayvanlar.
Ama bunda yerse bayılır bu.
Bunu belki yiyemez çünkü bu da çok güçlü bir hayvan. İkisi de çok güçlü.
Değil mi?
Ama bu da güçlü ama bunu bence ya bu üstüne biner.
<laughs> Evet. Aslanlar ne yapar?
Wow!
Evet, öyle ses çıkarır. Ne yerler?
Evet.
Onlar da mı et sever? Değil mi? İkisi et seviyor.
<laughs>
Peki pandalar çok tatlılar değil mi Emirhan?
Evet.
Videolarını izliyorduk, hatırlıyor musun? Ne yapıyordu pandalar? Kendilerini hep yuvarlıyorlardı değil mi? Atıyorlardı bir yerlerde. Biraz tembel hayvan değil mi bunlar?
Koala tembel.
Evet, ona benziyor biraz.
Koala da tembel.
Peki dinozorlar ne yaparlar?
Wow!
Onlar da vahşi hayvan. Korkutucular. Biz onları görsek korkardık. Ama şu an günümüzde dinozorlar yok. Onlar yok olmuş gitmişler. Ama bu hayvanların hepsi var.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.